Sevgili Mert Günhan ve Yakın Arkadaşı kanalı dinleyicileri, ben Mert Günhan'ın yakın arkadaşı Yiğitcan Erdoğan. Bugün burada yeni bir podcast'in huzurlarında toplanmış bulunmaktayız. Yeni podcast'imizin ismi Oturum İzni. Oturum İzni podcast'imizin ilk bölümünün tek olayı benim. Benden başka bir olay olmayacak. Bundan sonraki bölümlerin ise bir takım olayları olacak ve tekil bir mevzusu olacak. Bu tekil mevzuyu anlamak için ilk önce bu tekil mevzunun neye karşı ortaya çıktığını anlamam ve anlatmam gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde onedio.com'un 15 Temmuz 2024 gününde Ecem Dalgıçoğlu ismindeki Onedio üyesi tarafından sesine girilmiş bir Caner Özyurtlu röportajında, ki burada Caner Özyurtlu'dan ünlü oyuncu ve senarist diye söz edilmiş tanımayanlarınız için. Caner Özyurtlu katıldığı bir programda Türkiye'yi terk edip Yunanistan'a taşındığını duyurmuş. Ülkeden ayrıldıktan sonra yaptığı açıklamalar ise büyük yankı uyandırmıştı ifadeleri kullanıyor Ecem Dalgıçoğlu tarafından. Caner Özyurtlu, ki bu beyana ben de farklı farklı kaynaklarda denk geldim. Eğer kendisi bunu demediyse hiç önemli değil. Gelsin bizi düzeltsin. Önceden kapitalizmi savunuyordum. Komünistim şu anda. Hayatımın bu kadar değişeceğini bilmiyordum. Anksiyetemin %95'ini barınma endişesi olduğunu bilmiyordum ve çok sinirliyim demiş. Dedikten sonra Onedio'nun tabiriyle bu açıklamalarla çok konuşulan Caner Özyurtlu Yunanistan'daki hayatından bahsederken de şunları kullanmış. Atina'da şu ifadedir yani. Atina'da aylardır sohbet ettiğim telefoncu, kahveci, bakkal vesaire hiçbiri daha mesleğimi sormadı. Kazandığım paraya göre belirlemedi bana olan tavrını. İlk defa sadece var olduğum için saygı gördüğüm bir dönem yaşadım demiş kendisi. Atina altın vize uygulamasıyla Caner Özyurtlu'nun ben Atina'ya taşındığını düşünüyorum. Çünkü hem kendisi ev satın almış olmaktan hem de Atina'ya yerleşmiş olmaktan bahsediyor. Atina altın vize fiyatlarına gelin hep beraber bakalım. Geçtiğimiz günlerde Mart 21'de bir update geldi bu fiyatlara. Caner Özyurtlu muhtemelen bu update'ten önce aldı diye düşünüyorum. Çünkü şu an itibariyle bu yeni update'imizde Atina'da bir size direkt olarak altın vizeden kastım da bu arada 10 yıllık oturum izni sağlayacak bir mülk alımı yapmanız için 400 bin euro ile 800 bin euro arasında bir ev satın almanız gerekiyor. Atina'nın dışarısındaki yerler içinse 250 bin euroluk bir mülk almanız yeterli olabiliyor. Ama bu da değişebiliyor. Yine büyük şehirlerde Patras gibi, Selanik gibi ya da popüler adalarda Mikonos gibi, Santorini gibi yine çok yüksek meblağlarda almanız gerekiyor. Caner Özyurtlu, ben yani gerçekten bunu şu an hemen elimin altında yapamayacağım ama Caner Özyurtlu büyük ihtimal taşındığı süre içerisinde altın vizenin oranı 400 bin euro ile 500 bin euroluk bir mülk alımını getiriyordu. 400 bin euroluk ve 500 bin euroluk mülkler, siz de takdir edersiniz ki normal göçmenlerin yaşadığı mahallelerde olmazlar. 400 bin euroluk, 500 bin euroluk mülkler şehrin içerisinde, dibinde, çok kalabalık, gürültülü mahallelerde, eğlence mahallelerine yakın, ayak altı otoban mahallelerine yakın, eski püskü, yenilenmemiş, renove edilmemiş yerlerde bulunmazlar. 400 bin, 500 bin euroluk ev alabilecek insanlar 400 bin, 500 bin euroluk ev alabilecek insanlarla beraber yaşamak isterler. Ve bu yüzden de 400 bin, 500 bin euroluk mahallelerde ikamet ederler. Bu yüzden de Caner Özyurtlu gibi insanlar 400 bin, 500 bin euroluk mahallelere taşınarak bir göçmenlik eylemi gerçekleştirdikleri zaman Kendilerine zaten niye bir sınıf sorulsun? Ben bunu anlamamakta çok duruyorum. İstasyon arabayı park ettim. Çünkü sen zaten büyük ihtimalle bir zengin mahallesinde oturuyorsun ve zengin mahallesinde olduğun zengin mahallesinin esnafı tarafından da biliniyor. Ve neden böyle bir soru sorulsun? Haydi diyelim ki sen çıktın gittin, başka mahallelere de takıldın. Nerelere gittin? Nerelerde bu sana soru soruldu? Ve daha da önemlisi bu şekilde bir deneyiminle gelip bize ne anlatmaya çalışmaktasın sevgili ünlü oyuncu ve senarist Caner Özyurtlu? Bu programımızın amacı budur arkadaşlar. Ben kendim bizatihi bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır. 2016 yılında Yunanistan'a göçtüm. Çağrı merkezi çalışanı olarak çalışmaya başladım. Çünkü ODTÜ Uluslararası İlişkiler mezunu olmama rağmen pek çok ülkenin nitelikli çalışan diye kategorize ettiği bir yerde değilim. Çünkü nitelikli çalışan olarak insanlar doktorlar, mühendisler ararlar. Bizim gibi İİBF mezunlarını Türkiye'de tabii ki pek çok denetçi, banka şirketleri, KPSS ile işe alan memuriyet kolları falan tabii ki ararlar ve isterler. Ancak yurt dışında pek çok çalışan, yurt dışından başka bir ülkeden bir çalışan getirmek hayalini kurduğu zaman gidip devlete öncelikle neden bu ülkede bu işi yapacak bir kişinin bulunamadığını ispatlaması gerektiğinden, ben uluslararası ilişkiler mezunu bulamıyorum bu ülkede, ben siyaset bilim mezunu bulamıyorum bu ülkede, iktisat mezunu bulamıyorum bu ülkede gibi bir şey de söz konusu olmadığı için hemen hemen hiçbir ülkede benim gibi bölümlerden mezun olanlar ve aynı zamanda o benim gibi bir takım yazarlık gibi ya da işte içerik üreticiliği gibi çok dile bağlı meslek kollarında bir deneyim elde etmiş olanlar çok yüksek opsiyonlarla dışarı göçemedikleri için ve benim de 400 bin euro ki ben taşındığımda hakkını vereyim 250 bin euroydu Atina'da bir ev alarak altın vize 10 yıllık oturum izni alma fiyatı. Benim 250 bin euro sahibi olan tanıdığım dahi olmadığı için, bakın 250 bin euroyu çıkartıp altın vizeye verecek demek istemiyorum. 250 bin euro sahibi olan tanıdığım dahi olmadığı için ben çağrı merkeziyle göçtüm 2016 senesinde Yunanistan'a. Çok şükür o 6 ay çağrı merkezi çalıştıktan sonra daha düzgün bir iş buldum ve bir dijital medya ajansında müşteri temsilcisi ya da account manager ya da menajer olarak YouTuber'larla onlara destek verecek şekilde çalışmaya başladım. Pek çok eşim dostum da YouTuber olduğu için eşimle dostumla çalışmaya başladım. Kendim de YouTube kanalım olduğu için şu an zaten konuya hakimdim. O girdiğim zaman da YouTube kanalı vardı. Ve güzel bir ofis işiyle ortanın orta sınıfı ve biraz da ortanın üst sınıfına göz kırpan bir maaşla, hatta direkt yani lafı da dolandırmayayım, 2017 senesinde girdiğim işte ben 900 euro maaş alıyordum. 1,5 sene sonra 2018'in yazı mıydı neydi artık yani hatırlamıyorum. Bu maaşım 950 euroya çıkartıldı. Ve ben Covid'e 950 euro ile maaşla girdim. Fakat ardından Covid'in akabinde 2020'de evden çalışma süresinden çok hoşlandığım için ofise geri çağrıldığım zaman patrona dedim ki ben istemiyorum. Bence ben dışarıdan çok iyi çalışabiliyorum. Beni sal. Patron salmadı. Ben de onun üzerine tekrar çok büyük bir süre üzüldükten sonra patrona geri döndüm. Dedim ki ben çok istiyorum bunu. Yani uzaktan ben yapamam artık bu ofis işini.
Beni sal ve maaşımdan da 200 euro indirelim. Ve böylelikle yeni bir anlaşma yaptık. Patronla, patron bunu kabul etti. Çünkü her patron daha az maaş verip aynı çalışma performansı almayı tercih eder. Çok şükür ki bu gelir de zaten çok kısa süre içinde kompanse oldu. Çünkü ben bu uzaktan çalışmaya başladıktan, yani başlamamın bir ay öncesinde ya da 2 ay öncesinde Günhan dedi ki abi kanala katıl açıldı. Gel beraber yürütelim bu kanalı, ortak olalım. Zaten birkaç ay içerisinde de ben o kestiğim 200 euroyu da çok şükür sizin de desteklerinizle kapatmış oldum. Şimdi de güldür güldür maşallah harika bir YouTube kanalıyız ve ben sadece paramı bu YouTube kanalından kazanıyorum. Bu konuda da bir gizli saklı herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Benim gelirim hiçbir zaman hayatımın herhangi bir evresinde aylık 2000 euro 3000 euro barajının üzerine çıkmadı. Fakat sahne şovlarıyla bir şeylerle falan güzel, hiç kimseye muhtaç olmadan yaşayabileceğim bir hayat sürüyorum ve bir süredir de Berlin'de ikamet ediyorum. Başka şehirlere de çok sık gidip geliyor olmakla beraber, bir ayağım da Ankara'da olmakla birlikte, bir ayağım da Berlin'de ve Berlin'de biraz daha tabii ki kemer sıkmalı bir hayat yaşarken Ankara'da biraz daha rahat bir hayat yaşıyorum. Çünkü genel olarak Euro biliyorsunuz TL dilimleri. Bunları neden anlatıyorum sizlere arkadaşlar? Çünkü ben çok fazla göçmen ortamında bulunuyorum. Benim çok fazla göçmen arkadaşım var. Bunların tabii ki çok ciddi bölümünde Türkiye'li göçmenler. Bu lafa da takılıyorsanız lütfen bir soğuk su için bir nefes alın, hayatınızı devam edin. Ben bu lafı kullanmaya devam edeceğim. Çünkü kendimce sebeplerimi de baktığı zaman da Türkiye'li Ordinarius ismindeki Protobanyo videosunu anlatmıştım. İlgilenenler 15 liraya, pardon 30 liraya katıl olup gidip onu açıp izleyebilirler. Çok fazla Türkiye'li göçmen tanıyorum ve çok fazla Türkiye'li göçmen tanıyorum ve aynı zamanda bunların bir bölümü de zaten benim Ankara'daki arkadaş grubumun bir parçası. Bir bölümü Atina'daki çalışma deneyimlerimden, özellikle de çağrı merkezi deneyimlerimden edindiğim göçmen arkadaşlarım. Bir bölümü o arkadaşlarımın arkadaşları, bir bölümü gayri ihtiyari olarak insan bir şekilde bu ortamlarda diaspora oluveriyor. Oralardan tanıdığım insanlar. Bir çok ciddi bölüm Berlin'de yaşıyorlar, bir bölüm Atina'da yaşıyorlar. Fakat dünyanın dört bir köşesinde Prag'dan Sydney'e kadar farklı yerlerde göçmen olarak hayatını sürdüren arkadaşlarım var. Aynı zamanda Berlin çok göç alan bir şehir olduğu için, Atina da görece öyle bir şehir olduğu için bu şehirlere göçen Türkiye'den olmayan insanlarla da konuşmuşluğum, sohbet etmişliğim, onların deneyimlerini dinlemişliğim, öğrenmişliğim var. Ve bunların her birisi ortanın alt sınıfı ile ortanın üst sınıfı arasında gidip gelen insanlar. Ve ben açıkçası bu modern gurbet ve bu işte yeni dalga göçmenler ve işte bilmem ne gibi sıfatlarla anlatılan hikayeler içerisinde bizim, yani annesinin, babasının ya da kendisinin parası olmayan ve buna rağmen yurt dışında başka bir hayat kovalamak için gerçekten kendi ülkesindeki gelişimini ve sürecini de yakarak ve belki de pek çok insanın da açıkçası kabul etmeyeceği kolayca geri adımları yiyerek ortaya bir şey kovalamak için fırlayan insanların hikayelerinin anlatıldığını düşünmüyorum ve bu benim sinirimi bozmaya başladı. Çünkü bu program ilerledikçe umarım fark edeceksiniz ki gerçekten çok ilginç bir fenomen var ortada. Şimdi bu özellikle Berlin'de de çok bariz. Çünkü Burada mesela Berlin'de çok yoğun bir Türk nüfusu var. Bunların bir bölümü ikinci nesil, bir bölümü üçüncü nesil artık. Ve bu insanların anneleri, babaları ya da dedeleri ya da dedelerinin babaları mecbur hissettikleri için burada kalmışlar, buraya gelmişler ve burada kalmışlar. Ve bu yüzden de bu çok fazla duyduğumuz aslında anavatan cennet ama dönemiyoruz edebiyatını duyuyorsunuz. Çünkü onların lügatında anavatan para kazanılamayan bir yer. Burası para kazanılabilen bir yer. Aslında ama benim de bir parçası olduğum bu yeni dalga Türkiye'li göçmenler içerisinde Türkiye'de de para kazanmak ve Türkiye'de de ortanın üst sınıfı bir yere konuşlanmak kendisini namümkün değildi. Pek çoğumuz iyi üniversitelerden mezun olduk. Pek çoğumuz biraz dişimizi sıkarak, bir süre az para kazanarak dünya çapında şirketlerde çalışıyor olabilirdik. Bir bölümümüz, çok ciddi bir bölümümüz zaten çalışıyorlar. Bizimle beraber mezun olan arkadaşlarımız çok güzel bankalarda, çok güzel şirketlerde, denetim şirketlerinde, çok güzel özel ajanslarda çalışıyorlar, iş yapıyorlar zaten. Ama biz bir grubumuz olarak bu potansiyel yolu reddettik ve çok garip grup işler yaparak, garsonluk, barda çalışarak, bir yandan hiç aslında planı olmayan masterları kovalayarak, o master bitince oturum izni gitmesin diye ikinci bir master yaparak, tabii bu arada yani master'ın mesela Almanya'da ücretsiz olduğunu da altını çizeyim, Polonya'da da öyle. Böyle şeyler yaparak sadece yurt dışında kalmayı hedefleyen oyunlar oynandı. Rotalar çizildi ve çok zorluklarla dolu bu rotaların sonunda bazen gerçekten de insanların psikolojileri bozuldu, bazen kendileri yoruldu. Bunları tabii ki herkes kendi tercihi, kimseye acıyın diye söylemiyorum. Ama bunun sonucunda ortaya şu an Avrupa'nın ve dünyanın farklı yerlerinde bulunan ve Türkiye'den göçme sebebi ekonomik değil kültürel olan ve yaşları da yani muhtemelen 27 ile 37 veya 47 arasında değişen bir orta sınıf eğitimli genç diasporası var. Benim de ait olduğum, bir parçası olduğum bu diasporanın hikayelerini ben ortamlarda çok paralı insanların anlatıp sahiplenmesine müsaade etmemek için bu podcast'i başlatıyorum. Ve ilerleyen bölümlerde farklı konular üzerinden benim arkadaşlarımla, tanıdığım insanlarla ilerleyeceğiz. Ve hiçbirinin de, yani muhtemelen onları benim yaptığım podcastlerde duymuşsunuzdur, HNGK'larda bahsini geçirmişimdir. Ama muhtemelen hiçbirisi ünlü değil. Hiçbirisi kamu önünde bir iş yapmıyor, hiçbirisi paralı, meşhur, ünlü oyuncular ya da senaristler değiller. Dolayısıyla onların kimse sınıfları zaten sorulmuyor zaten, çünkü onların sınıfları çok belli. Yaşadıkları, içinde yaşadıkları mülklerden ve üzerlerindeki kıyafetlerden. Bu insanlarla beraber ben onların göçmenlik deneyimlerini kendilerine soracağım. Kendi göçmenlik deneyimlerimi beraber paylaşacağız ve oturum izni programımızda bu yeni diasporayı ele alacağız hep beraber diye düşünüyorum. Umarım keyifli, eğitici, güzel, eğlenceli ve herkes için güzel bir deneyim olur. Hem konuklarımız hem de siz dinleyicilerimiz için. Sizleri çok seviyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Bu 0. bölümümüz ve duyurumuzdu. 1. bölümümüzde bilmiyorum artık ne zaman yayınlarız. Kendinize mukayyet olun. Kendinize iyi bakın. Sizi öpüyorum. Evet, şeklimiz bu kadar.